Sana yeni kıyafetler alalım, olur mu?
Olur. Hatta süper olur.
Bu Çınar meselesini de artık kapat lütfen. Esin, ben ne söylüyorsam senin iyiliğin için söylüyorum. Senin üzülmeni istemiyorum.
Anne ben bu konudan bahsetmek istemiyorum ya.
Ama ben istiyorum. Duyguların yenik düşüp kendine zarar verecek bir şey yapma. Aklını kullan. Sen akıllı bir kızsın.
Söyle Tekin.
Başlıyoruz artık.
Nihayet.
Kendini hazırla. Sen de çıkınca işler çok daha büyüyecek.
Ben öyle bir hazırım ki. Yıllardır hep bu anın gelmesini bekliyordum. Elimde bir çakı olsa kılıçla donanmış bir ordunun içine dalar, hepsini darmaduman ederim. Bir de bu yaşadıklarımı bana kimin yaşattığını öğrenebilirsek,
Bunca yıl bulamadık. O iş zor. Halit'imi öldüren Orhan şerefsizini bile bulamadık. Bırak artık bunları da işimize yoğunlaşalım.
İnsan içeride oturduğu yerden dönüp dolaşıp hep aynı şeyleri düşünüyor be kardeşim.
Az kaldı. Sabret. Fehmi hali hazırda Halit'in ölümünde kendisini suçlu hissediyor zaten. Zor zamanımızda bize el uzatanı karşılıksız bırakmak bize yakışır mı Mahmut?
Yakışmaz.
Yakışmaz.
İmardaki alan genişliği düzeltildi Yalçın Bey. Hiçbir engelimiz kalmadı artık.
Tamam, siz işe devam edin. Detayları toplantıda konuşuruz.
Geçelim isterseniz.
Tamam.